Kızlar bak sizi gebertirim. Benim fallarım doğru çıkar.
Falcı mısın?
Evet, ben eskiden falcıydım.
Haram haram. Senden çıkan.
Çıkın evimden. Çabuk çıkın.
Senin evine kalmadım.
Yürüyün gidin. Allah Allah. Çabuk çıkın. Çabuk. Oh, bir şükür eve geldim. Şu Nesibe'den de kurtuldum. 100 saat vıdı vıdı vıdı. Allah Allah. Acaba gerçek mi? Hamile miyim? Yarın bir doktora gitsem mi acaba? Galiba yalan söylüyor. Ay kusmam geldi. Neden acaba? Gerçekten hamile olabilir miyim? Bunu herkesten saklamalıyım. Testi yapmam lazım. Hamileyim. Bunu herkesten saklamam lazım. Asla Sırrı Ayşe ve Nesibe görmemesi lazım. Yoksa herkese anlatırlar. Hadi, bir. Bugün de benim evime geliyorlardı. Her yeri toparlamam lazım. Gerçi çok bir şey yok da. Yine toparlayayım, her yeri sileyim. Şimdi bu Sırrı karşı her yere böyle bakar resmen, böyle böyle her yere bakar. En iyisi buraları sileyim.
Biz geldik.
Gelmez olaydınız.
Bakalım sizin ev nasıl?
Kız kız sana önce bir şey soracağım. Falın tuttu mu?
Ne bileyim ben.
Sütlü Naciye'nin evi temizmiş.
Yani ben Nesibe gibi değilim.
He kızım, he he, ben de anladım.
Ben her yeri silerim.
Kızım anlatma bana bunları bak. Bak çok sinirleniyorum.
Ay dünkü yaşanandan sanki ben sinirli değilim.
Kız artık yeter bak, kavga etmeyin, benim başım dönüyor.
Ah, dur Naciye, ne yapıyorsun? Burada bayılır mı?
3.
Sütlü Naciye. Demek ki
Sakın, sakın Nesibe'ye söyleme.
Nesibe, Sütlü Naciye hamile.
Ay ben buna galiba bayılıyorum. Lan o şaka şaka, sizi güldürmek için yapmıştık.
Yalancı, yalancı.
O kadar yalan olmaz. Allah Allah. Ben de sizi evimden kovarım. Sırrı karşı ikide bir kovuluyor.
Bu kız da öldü geberdi artık. Ne var?
Gün gün gün.
Şimdi çıkın evimden. Hadi gidin gidin. Allah Allah.
Çıkmazsam ne olur?
Ben sizi kovarım.
Neyse gidelim.
Hadi hadi kovalım. Hadi kapı burada.
Gidiyoruz.
Hadi hadi sen de hadi.
Kız bak seni gebertirim ha.
Allah Allah edepsiz.